Brig, Galleon. Aynen. Yerleştiler yan yana. Ben de Galleon'a mı gideyim?
Lan oha, ne oluyor?
Ne oluyor?
6 kişi var gemide.
Onlar da kapışıyor kendi içinde.
Gemi ana baba günü gemi. Sahne ya.
Tamam, Galleon da şey yapacak, tamire gidecek. Aa, üstüne çıktım. <laughs> İsimler abi Black Venom, White Venom. Aparkat çekti gelişine ya.
Hayda.
Seviyoruz be kardeşim ben öyle. Bence bir görelim önce ne olduğunu. Belki yüzeriz.
O ara ben patlayayım.
Kim bilir.
Aa, şey geliyor, Reaper geliyor oraya. Reaper marka mı?
Allah'ım. Nasıl bir ekip ya.
Baş, baş.
Bir Reaper Mark.
Her şey ters.
Ben diyorum ya, hemen bak. Sosis partisine döndü ortam.
Biz neredeysek orada bir üçleme var ya.
Net. Ay, bitiriyor olsa güzel olacak da. Bunlar daha birincidedir. Sloop var değil mi önde? Yok, Brig mi o? Galleon mu? Ne o ya?
O Galleon, Reaper Mark Galleon o.
Sağda rengarenk bir şey var.
Sağda bir tane sulup var.
Yapan sloop mu?
Fort'taki de birik. Fort'taki birik.
Brig, Galleon. Aynen. Yerleştiler yan yana. Ay. Güzel position. Nice position.
Yok mu şey?
Var. Biraz karanlık ama göremiyorum.
Ben çıkayım bunlara.
Ben gidiyordum şimdi. Tamam.
Allah.
Git git.
Ölmüş biri. Boss'a gelmişler bu arada.
Oo. Ben de Galleon'a mı gideyim?
Lan oha, ne oluyor?
Ne oluyor?
6 kişi var gemide.
Onlar da kapışıyor kendi içinde.
Gemi ana baba günü gemi. Kim kime sıktı belli değil. Gitsene gemiye.
Dur, Galleon'a da atıyorum. Hepsini atıyorum şu an. Biraz Galleon'un da güvende olmadığını bilsinler de. Belki dönerler falan, bozulur hesapları.
Hey. Leon, Leon.
Selamünaleyküm. Türklük testi yaptım. Şu an Ferryman'de 4 kişiyiz. Herkes koşa koşa geliyor. Çok iyi sahne ya.
Muhtemelen Galleon da şey yapacak, tamire gidecek. Aa, üstüne çıktım. Öldürdüm şeyi, Brick'tekini. Çapa kaldıracaktı, kaldıramadı. Tamam, bunu boş ver. Bence Galyon'a sen dal. Ben burayı hallederim. Enerjini Galyon'a harca. İki kişi öldürdüm burada. Ragambonları var. Alp sever. Doğdu biri. Öldü. Galyon ne yapıyor ya? Gelmiyorlar da.
Galyonun ben arkasına geçiyorum şu an Galyon'un.
Biri yüzüyor sanki buraya. Doğdu biri. Öldü bir daha. Tamam, Brig batıyor. Bunu çeviremezler.
Galyonun yelkenlerini kırdım.
Tamam, sen geç arkalarına. Şunun battığına emin olayım, geleceğim.
Tamam, topluyorum şu an.
Battı.
Hemen Galyon'a git.
Neyle gitsem ya? Kayıkla gideyim. Adam doğdu. Doğan herif de gemiyle beraber suyun dibine gitti. Abi bir tanesi yüzüyor. Come, come with me, come with me, come, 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 come. Gelmedi piç. Ya kaşınma be. Bak. Bu işimiz var. Ben gidiyorum. Galyona. Vurup duruyor beni arkamdan ya. Neyse, tutturamadım mal. Bitti şarjörüm. Buna yiyecek var mı? Oo. Bunlar yeni oyuncu. Kıyafetleri yepyeni.
Galyon mu?
Evet. Oha. <laughs> Ulan benim başkası olduğumu fark etmedi lan. Yanımdan geçip arkadaşını kaldırıyor. Biri geldi. Brick'ten biri geldi.
Su seviyeleri nasıl?
İkinci kata çıkmak üzere. Alt kat full olmuş. Tamam, bu da öldü. Brick'teki son kişi. Sadece Brick'te yeni doğmuş biri olabilir. O gelebilir. Batık ya bu. Vurmadı. Ortaya geldi.
Tamam.
Sen gemiyi kontrol et sadece. Hatta Brick'e git bence. Brick aynen battı. Brick'teki loot'u alalım.
Okey.
Kayığı da harcamışsın ya. Gel sen bana. Ya bu galyondakiler yani doğup 10 kere gelse 10 kere öldürür. Sıkıntı yok bunlar. Brick'te Ragambon vardı, o önemli.
<laughs> Geliyor.
O, aha. Bekle, vur. Bye bye. Yine bir şey çıktı ama anlamadım.
Deniz kızı içeri girdi. Denize girdi.
Ha, okey. Ne bu? Bayrak. Level 1.
Gold Order mıymış?
Yay.
Plunder Outpost diyor. Allah'ım.
Oraya bırakırız. Öyle istiyorsa öyle yaparız. Okey. Şurada bir şey var sağda.
Şimdi boss'a bakalım bir.
O ne acaba?
Harbiden o ne?
Topumuz var mı yeteri kadar bizim? 53. 30. 20. Tamam, yeter ya. Şu boss'u hallederiz ama.
Topla mı?
Yani. Nerede bu mal, ben bakayım bir. Aa, burada şarjör kutusu var lan. Hazır da gelmişler.
Oha.
Hadi be. Aparkat çekti gelişine ya.
Ben gideyim o zaman boss'a şimdi.
Git. <laughs> İsimlere bak. Black Venom, White Venom. İkisi. Allah'ım ya, ekibe bak. Buna iki kişi brick'ti galiba. <laughs> Şimdi biri Cannon Cove'da.
Aa, öldü.
Cool. Biri Cannon Cove.
Şimdi osulup gelebiliriz ya hemen.
Ha?
Kapıyı açayım mı? Sakın açıyorum.
Aç ya bak.
Osulup gelebilir şimdi. Bizi bekliyor olabilir.
Olabilir. Da orada fırtına var galiba şu an. Gelemeyebilir yani.
Patladı değil mi STR'leri?
Ne? Patlat patlat patlat.
Stronghold'ları
Ya bana Athena chest dışında çok bir şey umurumda değil. Beş bir şey topla çıkarız ama. Oh! Ses bug'a girdi, öyle söyleyeyim.
Açtı yelkeni geliyor.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam. Athena mı getiriyorsun?
Aynen.
Tamam.
Geldi.
Ne alacağız ki diye bir şey yok ya. That's the shit. We try to take ya. Fırtına var, south'a doğru gidemiyorum. Ay sıçayım mega oldum. İlla bir şey gelecek ya.
Geldi adam. Loot'a bakıyor şu an. Seni gemi takip ediyor mu?
Evet, arkamda. Bıraktığın yeri gördüm ama. Tam Megalodon saldı beni.
Hayır. Bırakamadım ki ya. Geliyorum sana geliyorum.
Herifin gemisi bir dakika gelme şu an.
Geleyim mi? Tamam.
Adamın gemi de geride kaldı galiba. Aşağı derinde, aşağıda bakamıyorum ya. Sikeceğim fırtınasını.
Gel de geleyim. Bak anchor'larını kaldırayım. Zaten fırtına var. Gitsin bu gemi.
Easy bir Athena ya. Geminin haline bak ya. Tatlı melodi hazır ol.
Hayda.
Seviyoruz be kardeşim melodiyi.